Evet, geldik şiir ünitesine. Şiir çok önemli bir ünite. Sadece dokuzuncu sınıf açısından değil, unutma. İleride gireceğin üniversite sınavında da, özellikle edebiyat sınavında bol miktarda bu üniteden soru gelecek. Onun için bu üniteyi şimdi güzel öğrenmen hem dokuzuncu sınıf yazılısı açısından senin için iyi olacak, hem de ileride üniversite sınavına girerken çok büyük işine yarayacak. İki, bu ünitemizin başlığı ne? Şiir ünitesi. Şimdi şiirle ilgili öncelikle sana şunu söyleyeyim. Hiçbir şey yokken şiir vardı. Ne demek istiyorum? Yani roman yokken, hikaye yokken, tiyatro yokken her şeyden önce ne vardı? Şiir vardı. Yani şiir aslında tüm edebi türlerin neyidir? Atasıdır. Bunu unutma. Peki şiirle, şiirle ilgili ne diyebiliriz? Şiir duygu ve düşüncelerin zengin imgelerle e, ne diyor? Ritimli sözlerle, seslerin uyumlu kullanımıyla okuyan ya da dinleyenlere güzellik duygusu uyandıracak olan e, edebi türe ne diyoruz? Şiir diyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Şiir duygu, coşku ve heyecana bağlı bir sanattır. Yani duygu, coşku ve heyecana bağlı bir sanat der demez aklına neyin gelmesi lazım? Şiirin gelmesi lazım. Şiir olduğu zaman işte kafiye, redif, edebi sanatlar, mecazlar, imgeler hepsi iç içe olur ve bizim hayal dünyamıza ne yapar? Seslenir. Tabii şiirin çok çeşitli tanımları var. Mesela Ahmet Haşim ki önemli bir e, şairimizdir. Ahmet Haşim ne demiş? Şiir sıradan bir dil değildir. Şiir düz yazıya çevrilemeyen bir dildir. Düz yazı neydi? Nesir, değil mi? Yani şiiri nesirden tamamen farklı olarak tanımlamış burada Ahmet Haşim. Baudelaire, Baudelaire ünlü Fransız şairdir. O da demiş ki şiirin ilkesi insanın üstün bir güzelliği özlemesidir. Bu ilke bir coşkulukla bir ruh taşkınlığının kendini gösterir. Bu coşkunluk aklın yoğurduğu hakikatin dışındadır demiş. Ondan sonra Necip Fazıl, Nazım Hikmet de yine şiiri kendilerince ne yapmış? Tanımlamışlar. Dolayısıyla şiirin ortak bir tanımı yok. Öznel olarak tanımlanabiliyor. Tabii şiirde ses anlamı etkileyen özelliklerden biridir. Kafiye, redif, ölçü ki bunları biz ileride şiirde ahenk unsurları olarak göreceğiz. Kafiye, redif, ölçü, seslerin ve kelimelerin birbirleriyle uyumları şiiri daha sanatsal, daha güzel hale ne yapar? Getirir. Şiirin şekil özelliklerini ise neler oluşturur ki bunları ilerleyen kısımlarda tek tek anlatacağız. Nazım birimi, ölçü, kafiye, redif, ses tekrarları gibi unsurlar şiirin şekil özelliklerini ne yapar? Belirler. Tüm bu unsurların toplamı zaten şiiri ne yapıyor? Oluşturuyor. Şiire hakim olan duygu ya da düşünceye biz ne diyoruz? Tema diyoruz. Mesela şiiri okudun. Şiiri okuduğunda böyle bir özlem varsa, özlem duygusunu sen hissediyorsan o şiirin teması nedir? Özlemdir. Ya da aşk e, duygusunu hissediyorsan o şiirin teması nedir?
Aşktır gibi. Yani şiirin duygusuna biz ne diyoruz? Tema diyoruz. E, tema şiirin konusu ve planı içinde bir şekil bulur diyor. Bu şekli tamamlayan ise üsluptur. Üslup neydi? Biçem. Yani şairin anlatım tarzı karşımıza çıkar. Tabii ki şair şiiri oluştururken yaşadığı dönemin sosyal ve siyasal olaylarından da etkilenir ve bu sosyal siyasal olayları da şiire bir şekilde ne yapar? Yansıtır. Sanat zevkini o şiirin yazıldığı dönemde ne yapar? Belirleyebilir diyoruz. Evet, şimdi önemli bir kavrama geldik ki bu kavram sorularda çok karşına çıkabilir. Nazım. Zaten nazım bilgisi, nazım birimi, nazım şekli, nazım türü, bunları çok sık duyacaksın. Nazım demek şiir demektir aslında. Duygu, düşünce ve hayallerin genellikle ölçülü, uyaklı e, halde anlatılmasına biz ne diyoruz? Nazım diyoruz. Yani nazım demek eşittir ne demektir arkadaşım? Şiir demektir. Tabii şimdi şiirin de kendine özgü gelenekleri var. Yani tarzlar oluşuyor. Şimdi ne demişiz burada? Şiir geleneği bir şiirdeki sanat anlayışının temel özelliklerinin kabul edilip benimsenip gelecek kuşaklara aktarılması ve o sanat anlayışının gelenekselleşmesidir diyoruz. Mesela Türk Edebiyatı'nda aslında üç tür gelenek var. Halk şiiri geleneği, divan şiiri geleneği, çağdaş şiir geleneği olmak üzere bunları ilerleyen zamanlarda ne yapacağız göreceğiz. Tabii ki Türk Edebiyatı tarihinin geçmişten günümüzdeki özellikleri de şiir geleneklerini ne yapıyor? Oluşturuyor. Bir dönemden başka bir döneme bu özellikler aktarılabiliyor. Şimdi Türk şiirinin tarihi İslam öncesine kadar uzanır. Hatta İslam öncesinde şiir şeklinde destanlarımız var. Daha sonra geçiş dönemi dediğimiz İslamiyet etkisinde yazılan ilk ürünler yine şiir şeklinde olmuştur. Daha sonra işte halk edebiyatı, divan edebiyatı, orada da şiir egemendir. Tanzimat'ta, Servet Fünun'da, Fecrati'de, Milli Edebiyat'ta ve günümüzdeki Cumhuriyet döneminde de kırklardan sonra da yine şiir gelenekleri kendisini ne yapıyor? Gösteriyor. Tabi İslamiyet'ten önce şiirler sözlü olarak Orta Asya'da başlamıştır ve anonimdir. Türk şiirinde yir sözcüğünden önce Orhun yazıtlarında, daha sonra da Divan Lügati Türk'te rastlanmaktadır. Yani yır demek şiir demek eski Türkçe'de, onu da söyleyelim. Tabi İslamiyet'in kabulüyle birlikte aruz ve hece veznine yazılan divan şiir varlığını uzun yıllar sürdürmüştür. Yani on üç ile on dokuzuncu yüzyıllar arasında böyle aruz ölçüsünün, ki bunların hepsini anlatacağım ben sana merak etme. Aruz ölçüsünün yoğun olarak kullanıldığı bir divan şiiri geleneği vardır. Hece ölçüsünün yoğun olarak kullanıldığı bir de halk şiiri geleneği vardır. Yani burada iki gelenek karşımıza çıkıyor.
Divan halk şiiri geleneği. Divan şiirinde hangi ölçü kullanılır? Aruz ölçüsü. Halk şiirinde hangi ölçü kullanılır? Hece ölçüsü kullanılır. Tabi halk edebiyatı içerisinde e, bir de ne var? E, dini tasavvufi halk edebiyatı var. Orada da yine e, hem aruz ölçüsünün hem hece ölçüsünün birlikte kullanıldığı karşımıza çıkıyor. Daha sonra on dokuzuncu yüzyılda Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatıyla beraber Tanzimat e, döneminde de şiirler yazılmıştır. Tanzimat döneminde de aruz ölçüsü devam etmiş ama şiirin içeriğinde değişiklikler olmuş. Vatan, millet, hürriyet gibi temalarda şiire ne yapmıştır? Girmiştir. Tanzimat'tan hemen sonra Servet-i Fünun dönemi başlamış. Orada da batılı nazım şekilleri sone, terzarima, triole gibi Fransız edebiyatından öğrenen, öğrenilen nazım şekilleri Türk şiirine damgasını vurmuştur. Daha sonrasında milli edebiyat dönemi var. Milli edebiyat deyince tabii aklımıza ne geliyor? Daha çok böyle Türkçü şiirler dediğimiz, e, böyle Türk tarihinin parlak sayfalarının, Kurtuluş Savaşı'nın, Türkçülük düşüncesinin, yurt güzelliklerinin işlendiği hece ölçüsüyle yazılan şiirler ortaya çıkmıştır. Hatta Cumhuriyet'in ilanından bin dokuz yüz kırklara kadar da aslında bu milli edebiyat çizgisinde şiirler verilmeye devam etmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra ise serbest ölçüyle beraber günlük konuşma dili, ondan sonra halkın yaşadığı sorunlar, çağdaş konular da şiire ne yapmıştır? Girmiştir. Daha çok böyle serbest şiirler yazılmıştır bin dokuz yüz kırklardan sonra. Bak böylelikle de ne yapmış olduk? Hem nazım, yani nazım derken neyi kastettiğimizi, şiiri kastettiğimizi söyledik ve Türk Edebiyatı'nın gelişim çizgisi içerisinde şiirdeki gelişmeleri de şöyle kısaca ne yaptık? Bahsettik. Şimdi geldik kavramlara. Bak bunlar temel kavramlar. Edebiyatın A B C'si diyeceğimiz şeyler. Nazım birimi. Önce bir nazım biriminden bahsedelim. Manzume ve şiirde anlam bütünlüğünü gösteren ve yapıyı oluşturan kendi içinde bağımsız dize veya dizeler topluluğuna ne denir? Nazım birimi denir. Bak nazım birimi dize var, beyit var, dörtlük var. Bir sonraki sayfada anlatacağım bent var. Hatta ben sana bunlara bak şöyle şey yapayım. Böyle tek dize gözüküyorsa bu zaten dizedir. Yani diğer adıyla mısradır. Şöyle iki iki yazılmışsa bu beyittir. Şöyle tabii ki dört dört şiir oluşturulmuşsa bu da nedir? Dörtlüktür. Nazım birimi deyince aklına bunların gelmesi lazım. İşte mısra yani dize, şiirde yapıyı meydana getiren her bir satıra, her bir dizeye ne denir? Mısra denir. Mesela bak burada iki güzel mısra örneği vermişiz. Fuzuli'nin söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil dizesi. Orhan Veli Kanık'ın İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İşte bunlar şiirdeki bir birer dizedir. Beyit ise iki dizeden oluşan, iki dizenin bir araya gelerek oluşturduğu anlam birlikteliğine ise biz ne diyoruz? Beyit diyoruz. Beyit özellikle hangi edebiyatta, hangi edebi gelenekte kullanılır?
Divan edebiyatı geleneğinde kullanılır. Gazel, kaside gibi çok sık kullanılan nazım şekillerinde beyite yer verilir. Mesela bak Nahifi'nin bir beyti. Göz gördü, gönül sev, seni sevdi ey yüzü mahım. Kurban olan var mı benim bunda günahım demiş. Ee, Ziya Paşa ise aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde derken bak işte şunlar birer nedir? Beyittir. İşte böyle iki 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 şeklinde giderse biz o şiire beyitlerle oluşturulmuş diyoruz. Dörtlük ise adı üzerinde dört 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 şeklinde gider ve daha çok halk şiiri geleneğinde biz dörtlükleri ne yaparız? Göre, görürüz. Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir dörtlüğü verilmiş. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağ çoban çeşmesi demiş. Bu bir dörtlük olarak karşımıza ne yapmış? Çıkmış. Bir de ne var? Bent var. Şimdi bak, beyit e, dize neydi? Mısra neydi? Tek dize. Beyit neydi? iki iki olduğu zaman beyit. Dörtlük neydi? dört dört olduğu zaman e, dörtlük oluyordu. Bent ise aslında üç ve üçten fazla dizeden oluşan her şiiri biz bentlerle oluşmuş diyebiliriz. Şimdi sen şunu söyleyeceksin. E hocam o zaman üç ve üçten fazlaysa e, dörtlük de o zaman benttir. Doğru. Aslında dörtlük de bir nevi benttir. O da bentin içerisinde yer alır. Mesela burada bak e, iki tane bent oluşmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak yedi dize bir araya gelmiş. Şu bir bent. Şurası da bir bent haline ne yapmış? Getirmiş. Bent demek ki genel bir kavram. Şimdi geldik en çok karıştırılan ikiliye. Nazım birimi, nazım şey nazım biçimi, nazım türü. Lütfen burayı dikkatli dinle. Nazım biçimi. Nazım biçiminin diğer adı nazım şeklidir. Diğer tarafta ise biraz sonra diğer sayfada anlatacağım. Ne var? Nazım türü var. Peki bu ikisi arasındaki fark nedir? Neye göre biz bazı kavramları nazım şekli olarak adlandırırken bazı kavramları nazım türü olarak adlandırıyoruz? Nazım biçimi nedir biliyor musun? Adı üzerinde şekil. Yani bir şiire dışarıdan baktığında tespit edebileceğin özelliklerden hareketle bir isim veriyorsan nazım şekli olur. Bu ne demektir? Mesela hayal et, önünde bir şiir var. Sadece yukarıdan bakıyorsun kuş bakışı. O şiirde biz gözümüzle neleri tespit edebiliriz? Ölçüsünü tespit edebiliriz. Kafiye örgüsünü tespit edebiliriz. İşte nazım birimini beyitle mi yazılmış, dörtlükle mi yazılmış tespit edebiliriz. İşte şiirin dıştan bakılarak, yani e, nazım birimine bakılarak, ölçüsüne bakılarak, kafiye örgüsüne bakılarak isimlendirilmesine biz ne diyoruz? Nazım şekli diyoruz. Mesela halk edebiyatında mani, türkü, aşık tarzı halk edebiyatında koşma, semai, varsağı, destan, ondan sonra E, aruzla, şey, aruzla yazılan divan, kalenderi, semai, selis, bunların hepsi halk şiirindeki nazım şekilleridir. Divan edebiyatında işte gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat, tuyu, rubai, murabba, şarkı, merak etme bunların tamamını <coughs> tek tek sana anlatacağım. Şimdi böyle kafan karışmış olabilir ama bunların hepsi birer nazım neyidir? Şeklidir. Mesela işte beş on beş beyit arası yazılan şiirlere biz ne diyeceğiz? Gazel. otuz üç doksan dokuz arası yazılanlara ne diyeceğiz? Kaside. Ya da halk edebiyatında on bir hece ölçüsüyle yazılana ne diyeceğiz? Koşma. Bak direkt şekil özelliklerine bakarak isim, e, isim veriyorsam o nedir? Nazım şeklidir. Peki nazım türü nedir dersek, nazım türü ise kardeşim burada şunu söyleyeceksin, soracaksın kendine. Ne anlatmış? Yani şiirin ne anlattığına göre, yani şiirin içeriğine göre isimlendirilmesi ise nedir? Nazım türüdür. Mesela divan edebiyat, e, divan şiirinde ve halk şiirinde bazı nazım e, türleri ve nazım şekilleri var. İşte güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt. Mesela aşktan falan bahsediyorsa biz ona ne diyoruz? Güzelleme diyoruz değil mi? Ya da koçaklama diyoruz. Efendim Allah'ın e, güzel Allah'ı Allah sevgisi anlatılıyorsa biz onlara ne diyoruz? İlahi diyoruz gibi ki zaten bunları ayrıntılı bir şekilde ne yapacağız? İşleyeceğiz. Peki şimdi nazım şekliyle nazım türü arasındaki farkı anladın mı? Bir daha söylüyorum. Nazım türü demek şiirin içeriğine göre, yani ne anlattığına göre anlam isimlendirilmesi. Nazım şekli ise işte ölçüsüne göre, nazım birimine göre, kafiye sıralanışına göre isim verirsek ona da biz nazım şekli diyoruz ki bu nazım şekilleri ve nazım türlerini ayrıntılı bir şekilde tek tek ben sana ne yapacağım? Anlatacağım. Bir de şiirde söyleyici dediğimiz bir kavram var. Şiirde konuşan, şairin sesini ve söyleyişini emanet ettiği kişi veya varlığa ne denir? Söyleyici denir. Tıpkı romanlardaki anlatıcı gibi. Romanlardaki anlatıcı neyse onun şiirdeki karşılığı nedir? Söyleyicidir. Bunu unutma. Söyleyici kavramı şiirin öznesi, şiirsel ben veya lirik ben olarak da ne yapılır? Adlandırılır. Şair her şiir için bir söyleyici yaratır. Söyleyicinin görevi ve varlığı sadece o şiiri söylemekten ibarettir. Mesela şiir kitapları okuyoruz. Diyelim ki Orhan Veli'nin bir şiir kitabı var. İçerisinde bir sürü şiir var değil mi? Her bir şiirin söyleyicisi aslında manevi olarak başka biridir. Biz onun hissinden aslında o şiirin temasından o söyleyiciyi ne yaparız? Duyarız. Söyleyicinin şiirdeki duyguyu yansıtma biçimi, sesinin tonu, şiirdeki gerçekliği kurgulama biçimi ve onun karşısındaki tutumu şiirin söyleyişiyle çoğu zaman ne yapar? Belirler demiş. Mesela Özdemir Asaf'ın e, Do diye bir şiir var. Dün sabaha karşı kendimle konuştum. Ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Yokuşun başında bir düşman vardı. Onu vurmaya gittim. Kendimle vuruştum. Şimdi bak buradaki şiir söyleyicisi anlıyoruz ki kendisiyle mücadele eden, kendinden pek memnun olmayan, belki kendi hırsları olan, kendi iç mücadeleleri olan bir söyleyici. Değil mi? Buradan bunu anlayacağız. Yine demiş Özdemir Asaf. Çünkü burada her ne kadar şairi Özdemir Asaf da olsa söyleyicisi benim dediğim özelliklere sahip olan bir kişidir. Onu da belirtmek isterim. Söyleyici ile şair arasındaki fark budur. Mahlas ve tapşırma kavramlarını da geçelim. Şimdi mahlas, tapşırma. Bu mahlas da tapşırma da ikisine de şöyle diyebiliriz. Takma ad. Hatta sizin deyiminizle nickname. Hani Instagram hesabı açıyorsunuz ya. Instagram hesabı açtığınız zaman anonim hesap diyorsunuz bazılarına, değil mi? Yani kendi isminizi vermeden başka böyle değişik değişik isimler buluyorsunuz. İşte onlara biz e, şiirde mahlas ya da tapşırma diyoruz. Divan şiirinde divan şairlerinin kendi adları yerine kullandıkları takma ada mahlas denirken, halk edebiyatında halk şairlerinin kendi adları yerine, gerçek adları yerine kullandıkları takma adlara ise biz ne diyoruz? Tapşırma diyoruz. Mesela gam değil baki beka semtine kira ihtilal, nice şenler bu fena mülküne baki kalmalı derken bak buradaki baki divan edebiyatında bir şairdir. Kendi ismini kullanmış, yani takma adını kullanmış. Burası işte bir nedir? Mahlastır. Şurada ise dokun Veysel tele dokun, coştu gönül eli kalın, sensin bana benden yakın, sen olmasan ben olmazdım derken bak buradaki Veysel zaten Aşık Veysel'dir ve Aşık Veysel burada tapşırmasını kendi adına ne yapmış? Kullanmış oldu. Mahlas ve tapşırma kavramları da bu şekilde karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi burada ahenk unsurları yazıyor ama ahenk unsurları önemli. Bir sonraki videoda ahenk unsurlarını anlatacağım sana.